Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ana hesabımda ama çok çürük olan hesabımda mega. Aslında çürük değil ama yine de mega. Bize uğurlu bir şeyler verin. Lütfen bak, kurban olmayayım. Evet. Lucas destekleyici. Yok. Lucas destekleyici ne? Lucas destekleyen 5 yazdım. Acaba Allah belanı verecek mi süper? Hı? Bari aksesuar açayım, öyle içimden geldi. Bu arada bu video yalnızca mega kutu açmak için yani. Sonra tam başlayacağım. Bugünlük bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.